Arkadaşlar hemen şu açayım da birazcık. Yani bakalım. Şu an bakım molasında arkadaşlar. Şu an bakım molasında. Güncelleme geldi diye inanamıyorum. Ben de Ocak'ta gelecek sanıyordum arkadaşlar daha doğrusu. Şuraya bir bakalım. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakım molasında şu an. Şu an Maps Skills. Bir sürü şey var şu an ya. Bakım molası. Bakın. İki yeni savaşçı. Bir fake sahneden takip edin. Into fake Colt skill bütün yeni aksesuarları. Onları ben biliyorum. Facebook'tan takip edebilirim ben bunları arkadaşlar da. Çok güzel arkadaşlar. Brawl yılbaşı. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız hemen bu bakım molası bittiğinde arkadaşlar hemen bunun da videosunu çekeceğim. Ne oldu? Durun dur dur dur. Bakım molası mı hala ya? Ya niye bakım molası? Tam da var ya bitti sandım ha. Şu an bitti sandım bir an arkadaşlar. Herhalde ben tekrar oyun tekrar deneye bastım. Evet. E neyse arkadaşlar. E, bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone değilseniz de abone olun lütfen arkadaşlar. Ve bildirimleri açabilirsiniz. Ben e, bu bakım molası bittiğinde tekrar çıkacağım videoyu. Bay bay.